Hepinize merhaba arkadaşlar. Türkiye ile Faşizm serisine başlıyoruz. Aynen. Daha faşist olmadık. Çünkü şeyimiz yok. Medeniyet mirasımız yetmiyor. Birazdan faşist yapacağım ülkeyi. Aynen. Şimdi hükümete girelim. Başkanlık Cumhuriyeti, buradan faşizmi seçelim. Ve ülkeyi faşist yapmış bulunuyoruz. Aynen. Böyle güzel oldu. Şimdi danışmanlarımızı atayalım biraz. Aynen şöyle. O sonra avantaj puanlarımızı atayalım. Agresif genişlemeye vereceğim. En önemlisi o bence. Görevlerimiz gelmiş, hemen onları alalım. Ayasofya'yı inşa edelim. Başka görev, şunu alalım bir de aynen. Hatta 3 tane daha görev gelmiş. Şu başka ittifak kur. Danışman uzmanı tamamdır. Şimdi hemen Yunanistan Romanya ile müttefik, bize güçlü bir ittifak alalım kendimize. Almanya olabilir. Rusya olabilir. Sınırımızdaki İran bizi rakip eklemiş. Tamam, onlarla savaşırız. Şunları bir alta çekelim. Bir ordu basalım. 50K'lık. Hatta 55K olmadı. Tamam, bir tık şuradan kısalım aynen. Hatta şuradan bir kısalım. Şunu 10 yapalım. Şunları da 7 yapalım. Tamam, çok iyi. Ankara'da ordumuz basılsın. 54K'lık bir ordu. Bunu da şu sınıra götürelim. Çünkü birazdan savaşacağım ülke Yunanistan. Yani şu an hedefim Yunanistan almak. Hatta direkt iki Kıbrıs'a da bir çıkarma atmak istiyorum. İkisini de kendime bağlayacağım. Azerbaycan'la müttefikmiş. Ne zaman bitiyor onların müttefiki? 2050'de. O zaman biz Güney Kıbrıs'ta bir şey yapalım. Savaş. Onları kolay bir şekilde kendimize bağlarız hem. Çok iyi. Hemen kuka devlet yapalım. Hükümet değiştirelim. Savaş tazminatı alalım. Din dönüştürelim. Bir de biraz altın alalım. Çok iyi. Şimdi ordularımızı tekrardan Ankara'ya götürelim.
Aynen, Sünni oldular, faşist oldular bizim gibi. Çok iyi. Şimdi buradan İran'a casus gönderelim. İran'la Irak ittifak durumunda. Bu da bizim için sıkıntı tabii. Fakat biz de Rusya ile ittifak olalım bence. Eksi 5 diyor. Eksi 2 diyor. Biraz beklersek oluruz muhtemelen. Aynen. Rusya ile ittifakta olmuş olduk bu şekilde. Almanya ile eksi 19 diyor. Almanya ile de olalım bence. Şöyle biraz para gönderelim. Çok iyi. Almanya ile de ittifak olduk. Şimdi o zaman Yunanistan savaşımızı gerçekleştirelim. Ordu bakımını fullleyelim. Evet, bizim ordu orada çok güçsüz kaldı. Hemen dönüş şöyle. Çok iyi. Tamam, kazanmış sayılırız ya. Hatta kazandık bile denilebilir. Rodos'a da girelim. Şöyle Stia. Tam savaşı kazandık. Şimdi nerelere alalım? Şöyle Selanik'e kadar alalım. Tamam, adaları alalım. Aynen, çok iyi. Şurayı alalım. Şurayı şöyle alalım. Tamam ya, iyi böyle. Şimdi kalan toprak, kalan askerlerimizi de Ankara'ya götürelim. Ordu bakımını tekrardan bir kısalım. Farklı din dönüşümü de yapacağız. Şöyle biraz yapalım hatta. Yunanistan'la tekrardan savaşacağız. Şurayı birleştirmeyi düşünüyorum. Şu kısmı alıp direkt bir de şu kısmı alıp şu tarafı da Yunanistan'ı vasalım haline getirmeyi düşünüyorum. Böyle birazcık daha din dönüşümü yapalım. Böyle hatta kalan Ermenistan topraklarını da alalım. Çok iyi. Ermenistan'ı da burada Azerbaycan'la beraber şey yapmış oluyoruz. Paylaşmış oluyoruz. Yarısını onlar aldı, hatta yarısından fazlasını onlar aldı. 3 eyaletinde biz aldık. Çok iyi. Ankara'ya götürelim ordularımızı tekrar. Din dönüşümleri yapılsın. Yurt inşası da yapılıyor zaten.
Azerbaycan'la ittifak şeyimizi yeni güçlendirelim ilişkilerimizi. Şimdi buradan hatta direkt agresif genişleme kaç? 24, çok da bir problem değil. Buradan Kırım'ı kendime şey olarak alacağım. Ne denir ona? Vasalım olarak alacağım. Vasalım yapacağım Kırım'ı. Aynen. Vasalım olsun. Hükümet değiştirelim. Savaş tazminat alalım. Din dönüştürelim. Birazcık da paramızı alalım. Aynen. Çok iyi. Bayrakları da değişti faşist oldukları için. Sünni oldular bir de. Dünya haritamızı inşa edelim Rodos heykeli. Başkenti falan şu an yükseltmeyeceğim. Paramız çünkü kısıtlı. Biraz tapınak yapalım. Şuralara falan. Direkt random atsın o nerelere yapacaksa. 2050'de bitiyormuş. O zaman 2050'de savaşabiliriz şeyle. Diyeceğim, savaşırken müttefikleri çağrı açmış mıyım? Aynen. Şeyleri müttefikleri diyorum. Neydi o? Vasalları çağrı açmışız. Tamam, çok iyi. Burada dursun ordularımız. Orayı da kendimize bağlayacağız. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde. Direkt Kıbrıs tamamen bizim olmuş olacak yani. Azerbaycan'la ittifaklığımız bitti. Hemen yenileyelim. İran Suriye'yi almış. Hatta Irak almış. Tabii bizim biraz agresif genişlememiz düşmesi lazım. İttifaklarımızla tekrar ittifaklık yenileyebilmemiz için. Ne zaman bitiyor? 22 Eylül. Bitmiştir şimdi. Aynen bitmiş. Hemen direkt savaşımızı açalım. Başkent Nikosia'ya girelim. Bafra'yı da alalım. Lefkoniko'yu da alalım. Tamam. Artık bizim oldu burası da. Hemen din dönüştürmeye gerek yok zaten ama gene de din dönüştürelim. Zaten sünni bir yer. Ankara'ya geri dönelim. Yani onlar da faşist oldu bizim gibi. Şöyle bakıyorum kendime başka nerelere bağlayabilirim diye. Şu an pek bağlanacak bir yer yok. Lübnan'ı bağlayabiliriz.
Lübnan alsam mı, kendime bağlasam mı? Ben daha çok Avrupa'ya doğru ilerleyeceğim. Orta Doğu'yu kendime bağlayacağım. Çünkü Orta Doğu'da genellikle savaşlar dönüyor. Yani biz de buradan kurtulmamız lazım Orta Doğu coğrafyasından. Bu yüzden bunları da kendime bağlamayı tercih ediyorum. Çok iyiyiz şu an. 4 tane vasalım var. Şöyle başkenti dönüştürelim. Tamam, başkent şey yapalım. Şurayı şöyle şuralara falan tapınak inşa edelim. Şuraya, şu adaya da inşa edelim. Aynen. Bir tane başkentimize inşa edelim. Çok iyi. Medeniyet miraslarını açalım. Tamamdır. Tapınakları inşa edilsin. Tapınakları inşa edince gelirimiz artacak. Aynen 53 54 altına kadar yükseldi gelirimiz. Çok iyi. Biraz şeyimiz düşsün, agresif genişlememiz düşsün. Şeye karşı tekrardan Yunanistan'a karşı savaşacağım. Bu aradaki tekrardan ittifaklarımızla ilişki geliştirmeye devam edelim. Şimdi videoyu biraz durduracağım. Şeyimiz düşsün. Agresif genişlememiz düşsün. Yani Afganistan'la ittifak olmayacağım. Tamamdır. Agresif genişlememiz biraz düşsün. Geleyim hemen. Evet, agresif genişlememiz 6.7'ye kadar düştü. Çok iyi. Rusya ile Almanya ile tekrar ittifak olalım. Afganistan'la çok iyi ısrar etti. Onlarla da olalım dedik. Abi şu tekrardan bir Yunanistan çıkarmasını yapalım. Hemen ordu bakımını fullleyelim. Şöyle şuraları alalım. Çok iyi, savaşı kazandık. Şimdi dediğim gibi şuraları alacağım. Bangkok'a devlet yapmayacağım. Savaş tazminatı alacağım. Bir de hükümet biçimde yaşayacağım. Çünkü bunları faşist yapmam gerekiyor. Eğer Kuka devleti yaparsam faşist yapamam. Yani tekrardan savaşmam gerekecek. O zaman tekrardan Kuka devleti yapmam gerekecek yani. Bu yüzden Kuka devletini birazcık daha geç yapacağım. Aynen, bunları da faşist yapmış olduk. Dinleri dönüştürelim. Ve agresif genişlememiz de o kadar fazla artmadı. Yalnız şurayı unuttum. Gerek yok, orası da Yunanistan'ın olsun. Bunlara tekrardan savaşacağım. Tabii bu sefer kendime bağlayacağım direkt. Bina yapalım, tapınakları inşa edelim. Aynen şurayı inşa edelim tapınak. Çok iyi. Letonya ile savaştaymış. Desteğimizi verelim.
Şimdi başka nereye doğru gidebiliriz? Şimdi Avrupa'ya doğru ilerleyeceğim yani ben. Avrupa'nın şu kısmına kadar alacağım. Kalanını da gene kendime bağlayıp faşist yapmayı düşünüyorum. Gürcistan'a almayı düşünmüyorum şahsen. Gürcistan'a kendime bağlayacağım. Hem faşist yapacağım hem de kendime bağlayacağım. Tamamdır, savaşı hızlı bir şekilde kazandık. Dini de dönüştürelim. Savaş tazminatı alalım. Çünkü savaş tazminatları bize gelir sağlıyor. Önemli bir sayıda gelir sağlıyor yani. Bu yüzden önemli. Şimdi başkentimizi yükseltelim. Çok iyi. Medeniyet miraslarını açalım. Tamamdır. Onu daha açmış olduk. Dünyada 5. olduk. Danışmanları terfi edelim. Şöyle. Dünyada 5.yiz. İtalya ile Kanada'nın arasındayız. Generallerimizden bir tanesi vefat etmiş. Hemen generallerimizi atayalım. Bir ordu basımı işlemi gerçekleştireceğim. Biraz paramız artsın. Şu arada kalan Bulgaristan'ı da bence alalım. Aynen şöyle. Çok iyi. Direkt bunların hepsini kendime alalım. Burayı kendime bağlamaya gerek yok yani. Yurt dönüşümlerini yapalım. Din dönüşümlerini yapalım. Şöyle bir ekonomi basalım ülkemize. Azerbaycan'la ittifaklığımız sona ermiş. Hemen onu yenileyelim. Para şeyi yapalım. İlişki geliştirelim. Bir de para gönderelim. Şöyle. Aynen. Artsın o biraz. Ve birazcık da ekonomi arttıralım ülkemize. Dördüncü sıraya kadar yükselmiş olduk. Bakalım. Medeniyet mirasını arttıralım aynen. Tamamdır. Azerbaycan'la az bir şey kaldı. Hatta olduk tekrardan ittifak, çok iyi. Ordu basacağım. Da paramız artması gerek. Şöyle 5 5 5 versem şu an. Ne kadar? 1300 diyor yani bizim yaklaşık 4-5K bir paraya ihtiyacımız var. Şehir yangını olmuş. Altını harcayalım. Şöyle birazcık daha basalım.
10. Şöyle şunlara da 5-5 vereceğim. Yetersiz altın diyor. Birazcık da altınımız biriksin. Tamamdır. 15K oldu. Ankara'ya ordumuzu basalım tekrardan. Şöyle generallerimizi atayalım. O zaman dünyada ikinci olduk. Çok iyi. Görev gelmiş. Görevi de alalım. Şöyle görevleri alalım. O zaman bu videoluk bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.